Değerli Nazilli Sporlar, hepinize iyi günler. 15 günlük aradan sonra tekrar futbol mesaisi hafta sonunda başlayacak. Takımımız hazırlıklarını sürdürüyor. Rakibimiz Akhisarspor. Akhisarspor'la ilgili biraz bilgi topladım. Onları değerlendireceğim. Yani aslında çok fazla rakip analizi yapılacak bir durum yok. Ancak yine de rakip hakkında izleyicilerimize, maçı izleyecek seyircilerimize bilgilendirme açısından biraz bilgi vereceğim. Evet, Akhisarspor küme düşme hattında 26 puanla 17. sırada. Pazarspor'a yetişmesi gerekiyor. Yani 2 puan fark var. Yani küme düşme hattından kurtulabilmesi için. İlk maçı da hatırladığım kadarıyla 3-1 kazanmışlardı. Dolayısıyla deplasmana yenilmedikleri takdirde geçme şansları var. Son dönemde 10 maçtır kazanamıyorlar. Yani uzun bir aradan sonra, pardon, şöyle 10 maçta bir galibiyetleri var diyeyim. Yani son Kırşehir'i yenmişlerdi 2 hafta önce. Tabii uzun süredir bir düşüşteler ikinci yarıdan itibaren. 10 maçta bir galibiyetleri var. Aslında maçlarını özetleri de olsa zaman zaman ki son maçlarını izledim. Yani bu maçı yayın yapacağım için en azından son maçların son durumlarını göreyim diye son oynadıkları Konya'ya 1-0 kaybettikleri maçı izledim. Aslında çok da kötü oynamıyorlar. Yani bu puanları alamamaları, yenilgileri pek aslında hak edilmiş bir durum değil. Ama işte genç bir takım oldukları için kırılgan bir takım. Oraya geleceğim zaten son Konya maçı analizine. Bizim takım tabii yeni hoca ara verilmesi, Taner Hoca'nın gelmesinden sonra çok iyi oldu. Hem biraz daha takımı tanıması, yaptırmak istediği, oynatmak istediği sistemi oturması için çalışma imkanı buldu. Yani izlediğimiz kadarıyla, yani fotoğraflardan, antrenmanları takip ettiğimiz kadarıyla gayet iyi geçiyor çalışmalar. Ki son U19 takımıyla da bir hazırlık maçı yaptılar. 2-0 A takım kazandı. Ömer Uzun ve penaltıdan Aytaç'ın golleriyle kazanmış daha doğrusu. Yani Taner Hoca hem alt gençleri görmüş oldu hem de takımın son durumunu. Şimdi tabii bu arada Fatih Yüge ve Aytaç Deniz'in sakatlıkları vardı. Onlar da biraz daha iyileşmiştir herhalde artık. Ancak ben Taner Hoca'nın son oynadığımız Amed Spor 1-0 kazandığımız maçın kadrosunu bozacağını pek düşünmüyorum. Sadece tahminim Ahmet'in yerine Ömer Uzun'la başlayabilir diye tahmin ediyorum, düşünüyorum. Onun haricinde yine Zekeriya kalede, Merter sağ bek, sol bek Selçuk, stoper tandemini Onur'la Koray. Tabii bir de Hasan Yurtseven cezalı olduğu için, kırmızı kart cezalısı olduğu için onun yerine Ersavaş'la başlayacağını düşünüyorum. Belki Cemal Sıddık Bünyamin üçlü orta sahası yapabilir. Veyahut da Ersavaş Cemal Bünyamin yapabilir. Veyahut da Cemal Sıddık değişebilir. Çünkü Cemal ilk yarı sonunda çıkmıştı, Sıddık girmişti. Yani Ersavaş'ta Bünyamin başlayacağını ama Cemal'le Sıddık'tan birinin hocanın tercih olacağını düşünüyorum. Yani hangisini tercih ederse. Sol tarafta yine Çapar'la başlayacağını, Forvet Ömer Uzun dedim. Sağ kanatta işte Emre Top'tan oynamıştı son maçta, Ahmet maçında. Fena değildi. Dolayısıyla yine Emre Toptan'la başlayabilir. Evet, takımın moral motivasyonu, genel durumu iyidir herhalde artık. Dolayısıyla bu maça eksiksiz hazır olduğunu, yani Hasan Yurtseven haricinde hazır olduğunu düşünüyorum. Akhisarspor'u <clears throat> bakarsak, yani bizim rakibimizle <clears throat> daha bir hafta önce oynayacağımız rakiple 2 hafta önce oynadıkları için çoğu maçı aslında izledim, yani Akhisarspor'un oynadığı maçlarını, daha önceki maçları. Yani aşağı yukarı kadrolar hakkında fikrim de var. Hatta Ege TV'de program yaparken yani Muhammed Hoca'yı da yayına çıkaracaktık. Bir aksilik oldu, çıkaramadık. Dolayısıyla Akhisarspor'da iyi çalışmıştım o zaman. Yani kadrolar hakkında epey bir bilgim var. Yani son maçlarda kalede Enes Kimya oynuyor. 23 yaşında bir kaleci. Çek Cumhuriyeti'nin Slavia Prag altyapısından, yani orada yetişmiş, oradan transfer olmuş gelmiş. Stoper tandeminde 4 numara Göksu Mutlu ve 3 numara sol stoper Cengiz Demir oynadı. Yani son maçta. Aslında burada değişebiliyor. Yani Kemal Cingir de oynayabiliyor ama son maçlarını Konya maçında bu stoper tandemi oynadı. Cengiz daha 20 yaşında, Göksu 22 yaşında. Sol bekte Furkan Korkut var. O da 22 yaşında. Sağ bek Gökmen Aydoğdu 21 yaşında. Sağ bekte Recep Kutun da vardı. Daha önceki maçlarda hatta sonradan girdi. Orta sahada 6 numara ön libero Serkan Özbakan var. 21 yaşında.
O 8 numara pozisyonunda kaptan Mert Özyıldırım oynuyor. Aslında solak bir oyuncu ama sağ tarafta oynuyor. Ters ayaklı. Bence takımın en önemli oyuncularından, zaten bahsedeceğim genel olarak. Konya maçında 37 numara Enes Tayfun oynamıştı. Bir hafta önce Kırşehir'e golü atan oyuncu bu. Dolayısıyla 11'de yer bulmuştu kendine. Ama tabii burada Cihat'ın sakatlığı var. Yani Uşak maçında sakatlanmıştı. İyileşti galiba. Bu maçta sonradan oyuna girdi 72. dakikada. Herhalde daha da iyileşmiştir. Cihat Çelik'in başlayacağını düşünüyorum burada. Yani 6 numara Serkan Özbakan, 8 numara Mert Özyıldırım ve 10 numara Cihat Çelik. Bu üçlü orta sahaya başlayacağını düşünüyorum. Konya maçında Bertu cezası bitti, döndü. 3 maç ceza almıştı. Isparta maçında kırmızı kart görmüştü. Tabii yani bu da etkili de aslında. Yani hani Bertu'nun 3 maç ceza alması da bu aldıkları kötü sonuçlarda etken olduğunu düşünüyorum. Sol kanatta 47 numara Yusuf Kanal oynadı. Sağ tarafta da, sağ kanatta da Mert Efe Çölbey oynadı. Ki Mert Efe aslında santrfor orijinli bir oyuncu ama sağ kanat forvet oynadı. Daha sonra Serkan Sefil girdi 58. dakika Yusuf Kanal'ın yerine. Bora Yılmaz girdi Mert Özyıldırım yerine. Bir de Recep Kut'un, Furkan Korkut'un yerine Cihat da Serkan'ın yerine girdi. Serkan Özbakan'ın yerine. <clears throat> Genel olarak Konya maçını yani aslında çok üstünlerdi. Yani hani ilk yarıda çok net pozisyonlar kaçırdılar. Gayet üstün oynadılar. Yani hiç Konya'nın hiç pozisyonu yoktu Konya takımının. Fakat ikinci yarıda iş değişti. 62. dakikada sanıyorum golü yediler. Orada <clears throat> ikinci yarıda oyuna giren Serkan Sefil topu kaptırdı orta sahada. Orta sahadan bir uzun top attılar. Defans arkasına soldan koşu yaptı. O Konya'nın etkili oyuncusu Mehmet Ali. Orada tabii sağ bek <clears throat> sanıyorum sağ bekleri Gökmen Aydoğdu ofsaytı da bozdu. Dolayısıyla Mehmet Ali gidip golü yaptı. Ondan sonra birden <clears throat> değişti yani. Hani kırıldılar yine Akhisar takımı. Yani o etkinlikleri olmadı. Aslında ikinci yarı başında da pozisyonları vardı. Bir tane pozisyon vardı mesela. Offside de kesildi. Bence offside değildi. Net topu kaptılar. Mert Özyıldırım Bertuğ'a verdi fakat hakem offside diye kesti. Offside değildi bence. Yani çok net gol pozisyonları vardı. Sağdan Mert Efe Çölbey ile çok yüklendiler. Yani etkili oldular. Yani çünkü fizik olarak güçlü, kuvvetli, hatta güreşçi fiziğinde bir oyuncu. Dolayısıyla karşısındaki sol beki çok zor durumlara düşürdü. İkinci yarı zaten yeni sol bek aldı Konya takımı oyuncu hocası.
Orta sahada oyunu yönlendiren oyuncu 8 numara kaptan Mert Özyıldırım ki iyi bir oyuncu. Zaten en tecrübeli oyuncular o 26 yaşındaki en tecrübeli oyuncuları. 6 numara Serkan Özbakan da tabii defanstan topu alıp oyunu sokmaya çalışıyor. Zaman zaman Göksu Mutlu oyunu sokuyor. Göksu ileriye de çıkıp ataklara katılabiliyor zaman zaman. Sol bek Furkan Korkut pek çıkmadı bu maçta. Yani çünkü Konya takımı aslında çok fazla zorlamadı yani ilk yarı. Daha sonra ikinci yarı oyun disiplini kaybettikten sonra 70'lerden sonra biraz ileri çıkmaya başladı Konya takımı. Sağ bek Gökmen Aydoğdu daha ileri çıkabiliyor. Daha çabuk bir oyuncu. Orta sahalar yalnız biraz geri dönüşlerinde, yani Konya'nın kontra ataklarında, hızlı çıkışlarında geri dönüşlerde eksik kalıyor. Onu gözlemledim Akhisar takımının orta sahasında. Şimdi tabii dediğim gibi yani sol kanat Yusuf Kanal aslında seri, çabuk, teknik bir oyuncu ama o da pek etkili değildi. Daha önceki maçlarda biraz daha etkiliydi. Bertu da yani dönüşünde, 3 maçlık dönüşünden sonra Bertu da çok etkili değildi. Yani o hırslı, sert, basan eden, yani biraz böyle bir şey pasif gibi gördüm. Ama Bertu her zaman tehlikeli bir oyuncu. O yüzden dikkat edilmesi gereken oyuncuların başında geliyor. Yani söylememize gerek yok. İlk maçtan sonra da aslında söylemiştik. Ama Cihat da Bertu da çok iyi oynayıp 4-0 yenmişlerdi bizi. Cihat ikisi de gol atmıştı. Tabii burada sağ kanatta Mert Efe Çölbey ile başlar mı Muhammed Hoca? Onu bilemiyorum. Yani Serkan Sefil'le de başlayabilir. Yani çünkü deplasmanda, gerçi Mert Efe de aslında iyi oynadı yani bu son Konya maçında. Bunlar Konya, Akhisar takımı da tabii 15 günlük arada tabii analiz çalışmıştır. Fizik olarak çalışmışlardır. Onlar da en iyi durumda gelecekler. Eksikleri sarı kart cezalısı bir oyuncuları vardı. O yani şu an tam kadro gibi. Yani son durumlarını bilmiyorum tabii. Hasta, sakat vesaire var mı ama Cihat da iyileştiğine göre Cihat da oynayacaktır. Yani dikkat etmemiz gereken hani genel olarak baktığımızda kornerleri Mert Özyıldırım kullanıyor. Sol ayaklı oyuncu. Şöyle not almıştım da iyi pas yapan bir takım. Evet, yani iyi pas yapıyorlar. Yani baskı altında bile pas yapabiliyorlar. Yani onu iyi çalışmışlar. Yani dar alanda bile güzel paslaşmalara çıktıklarını gördüm. Ama yine de zaman zaman özellikle 4 numara stoper Göksu'ya baskı yapınca hata yapabiliyor. Demek ki önde iyi basmak lazım.
Ya işte orta sahada işte 8 numara Mert Özyıldırım'la 10 numara Cihat zaten daha ofansif. Bu maçta Konya maçında yoktu ama daha önceki maçlardan tanıyorum zaten. Çok etkili, iyi bir oyuncu. 25 yaşında. Eğer Akhisar takımı zaten eğer küme düşerse transfer yapacağını düşünüyorum. Yani bu ikisine dikkat etmemiz gerekiyor. Yani orta sahada oyun yönlendirmelerine baskı yaparak engellemek gerekiyor. Orta sahalarda iş daha çok bitecek. Yani kanatlarda dediğim gibi eğer Mert Efe Çölbey'i tekrar hoca onu oynatacaksa Muhammed Hoca, orada tabii Selçuk'un biraz dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü Mert Efe çok fizikli, kalıplı. Yani Selçuk çok zor durumlara düşürebilir. Sol önde oynayacak olan tabii bizim Mert Çapar'ın da biraz tabii yardımı gerekebilir. Berto zaten Onur alacaktır herhalde. Tatlı sert durdurmaya çalışacaktır. Ama ilk yarıdaki maçta çok kötüydü Onur. Yani Berto parçaladı geçmişti. İnşallah bu maçta böyle olmaz. Dediğim gibi yani stoper tandeminde Göksu Mutlu, Cengiz Demir ikilisiyle başlayabilir veya Kemal Cingırt'la başlayabilir. Yani orada tabii genel klasik şeyler aslında. Yani hani önde biraz baskı yapmak lazım stoperlere. O top oyunu sokmalarını engellemek lazım. Ayakları biraz Göksu'nun iyi sayılabilir. Orta sahada iyi oyuncuları var fakat çok fazla basmıyorlar. Yani presleri çok fazla yok. Geri dönüşler de sıkıntılı. O yüzden burada dediğim gibi 8 numaraya Mert Kaptan'a dikkat etmek lazım. Bir de 10 numara Cihat'a dikkat etmek lazım. Cihat Çelik'e. Genel olarak yani şu aldatmasın yani hani taraftarlarımız ya işte o son 10 maçtır bir tek galibiyet aldılar. Yani çok kötü gidiyorlar. Zayıf. Biz zaten son maçı kazandık. Takım iyi toparlandı. Akhisar moral motivasyon olarak düşük. Yani ben hani maddi sorunları zaten var da iyice de maddi sorunlar olduğunu düşünüyorum. Yani Akhisar takım yani bu oyuncularla aslında sezon başında iyi başlamışlar, iyi puanlar almışlardı. Sonradan çok büyük düşüşe geçtiler. Herhalde maddi kriz derinleşti diye düşünüyorum. Yoksa bu kadar bu sonuçlar alacak bir takım değil. Zaten oynadıkları çoğu maçta iyi oynadılar ama sonuç alamıyorlar. Yani işte dediğim gibi kırılgan bir takım, genç bir takım. Kaçırdıkça bir de kontra yedikçe ondan sonra dağılıyorlar. O yüzden hafife almamak lazım. Yani taraftarlarımız şunu idrak etsin. Yani Adamlar zaten kötü gidiyorlar. Yani rahat kazanırız ederiz diye bir şey yok. Yani ilk maçtan da ders almak lazım. O yüzden çok tehlikeli. Yani ben Akhisar takımın bir yere patlayacağını düşünüyorum. İnşallah bize patlamazlar. Yani bir maçta patlama yapacaklarını düşünüyorum. İnşallah bu maç olmaz. Yani kazanacağımızı düşünüyorum ama o kadar kolay olmayacak. Yani hani öyle tamam artık her şey bitti. İşte Ahmet maçını aldık. Ölü toprağını giderdik. Her şey rahat. Hoca da takımı toparladı. Hava değişti. Moral motivasyon yerinde. Rahat çıkıp alacağız diye bir şey yok. Zor maç olacak. Çok dikkat etmek gerekiyor. Ama tabii öne geçmemiz lazım. Yani öne geçersek tabii onların kırılganlığından yararlanabiliriz. Evet, kazanacağımızı düşünüyorum. Bu şekilde toparlamış olayım. Son olarak kongre süreci var biliyorsunuz. Ertelendi. Pazartesi günü çoğunluk aranmaksızın kongre toplanacak. Ünal Başkan resmi olarak seçilmiş olacak. Tabii yönetim kurulu oluşturma çalışmaları devam ediyor. Zaman zaman bir takım isimler kulağıma geliyor. Yani isim vermeyin burada tabii. İnşallah iyi bir yönetim kurulu oluşturulur. Özellikle daha tecrübeli, yani transferde yetkili olabilecek, mali disiplini sağlayabilecek, yani harcamalarda, oyuncu transferlerinde yani fahiş rakamlar ödenmemesi, yani bu konularda tecrübeli birilerinin yönetime girmesi gerekiyor. Sanıyorum eski başkanlarımızdan Nurettin Başkan'ın ismi geçiyor. Yönetimde transfer komitesi başkanı olması konusunda inşallah ikna edilir. Yani Nurettin Başkan çok büyük faydası olur. Yani mesela İlyas'a sezon başında 450 bin lira verilmiş gitti. Yani tamam alacakları kalmıştır veya ne oldu bitti bilmiyorum ama belli bir para kaptırıldı yani. Hani boşu boşuna bir yararlanamadınız. Sonra sadece o değil tabii, başka oyunculara da. Yani bu sezon transfer yani menajerler aracılığı yapıldığı için tam bir fiyaskoydu yani. Bayağı bir kulübün paraları çöpe atıldı gibi. O yüzden bunu sağlamamak gerekiyor. Artık yeniden bu olmaması gerekiyor. Sağlam adımlarla, nokta atış transferlerle, yani şu takımdan daha sonra bunları konuşuruz zaten de, yani çok fazla oyuncu kalmaz diye tahmin ediyorum gelecek sezon. Yani hani onları daha sonra konuşuruz. İnşallah bu sezon hayırlısıyla bir bitsin. Gelecek sezonun hazırlıkları zaten bu maçtan sonra yavaş yavaş başlar. Yeni yönetimde dediğim gibi yani öyle alınıp da işte tekrar istifa edip işte tekrar bunlar olmaması gerekiyor artık. Yani bu çocuk oyuncağı değil. Yani bir de sadece ismimiz orada olsun diye yönetime yazılmaması gerekiyor kişilerin. İşte parti kanalından şuradan buradan değil. Gerçekten faydalı olacak, iş yapabilecek kişilerin yönetime seçilmesi daha uygun olur. İnşallah hayırlısı olsun bakalım diyelim.
Şimdilik bu kadar toparlayayım. Yani uzun süre ara verdik. Bir ara boşlamış olmayalım kanalımızı da. O yüzden böyle bir video çektim. Biraz sonra da beyaz grup ve kırmızı grup tahminleri yapacağım 30. haftanın. En azından bir içerik üretmiş oluruz. Yalnız tabii destek gerekiyor. Yani bu abone sayımız, yani tamam yavaş yavaş arttırıyoruz, sabırlıyız ama Nazilli taraftarlarının, Nazilli halkından destek bekliyorum. Yani pek yeterli desteği gördüğümü düşünmüyorum. Üzülüyorum da aslında. Ama sağlık olsun. Abone olarak paylaşımları, yorumları, videoları beğenirseniz, yorum yaparsanız sevinirim. Çok teşekkürler. İnşallah Akhisar maçının takımımıza başarılar. Yeni yönetimimizde hayırlı uğurlu olsun inşallah. İyi akşamlar, hoşça kalın.